Öyle bir duruma gelmiş ki hakimiyet-i amme, yani birbirine hükmetmek davasından daha emniyetli bir dava herkesin ve bilhassa Müslümanların başına öyle bir hadise, öyle bir dava açılmış ki, bizim başımıza öyle büyük bir dava açılmış ki her bir adam eğer Alman ve İngiliz kadar kuvveti ve serveti olsa ve aklı da varsa o tek davayı kazanmak için bilha tereddüt sarf edecek. Nedir o dava? İmanı kazanmak veya kaybetmek davası. Eyvah! Bütün dünya senin olsa, bütün saltanat diyor senin olsa diyor, son nefeste imanı kazanamazsan, imanla diyor efendim göçemezsen eyvah dersin ciğerinden. Gitti ebedi bir saadet. Bütün dünya senin olsa neye yarar abi? Öyleyse ben bütün vazifemi Cenab-ı Hakk'ın rızası olan imanı kazanmak için uğraşmam lazım. Son nefeste imanla göçebilmek. Hani diyor ya, ne bağırırsın küçük bir feryattan, başında büyük bir bela varken diyor. İnsanın başında en büyük bela nedir? Son nefes. Son nefes. Son nefeste diyor Kastamonu lahikasında şeytan diyor ancak diyor akla şüphe atar. Artık son nefeste bir insan şeye giriyormuş. Ee, ne diyor? Ölüm sekeratına. Ölüm sekeratı sarhoşluk bir nevi. Hani nasıl e, şöyle tarif edelim kardeşler. Nasıl bir insan ameliyattan çıktığı zaman ne sarhoşluğu vardır orada? Heh, narkoz sarhoşluğunda diyor doktorlar, insanın kalbinde ne varsa ağzından onu zikredermiş. Kimisi ıslık çalar diyor. Kimisi o Fenerbahçeli oğlu oğlu Galata. He, öyle diyenler de var. Kimisi kelime-i şehadetle la ilahe illallah. La ilahe. Bak demek ki o anda akıl devreden çıkmış. İstat ve kabiliyetlerinde doktorlar öyle diyor. Eğer diyor kalbinde içinde ne varsa adam onu döküyor dışarıya. Bak şimdi halbuki akıl devreden çıkmış. Narkozlu. Yani ayılmak üzere o öyle bir sarhoşluğu var. Demek ki biz acaba ölüm sarhoşluğunda içimizden ne çıkacak? Bazı insanlar ölürken küfrediyor abi. Adam küfrede ede gidenler varmış ya. E bizim halimiz ne olacak? Biz ölüm, Bediüzzaman hep ölüm konusuna dikkat ediyor bak. Ölüm anında diyor acaba biz kelime-i şehadet getirebileceğiz mi? Ben Müslümanım demekle kurtulamazsın. Kalbini diyor tam kalbin imanın kalbe yerleşmesi lazım. Yani ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin derecesine gelmesi lazım ki iman tam yerleşecek. O zaman sen ölüm sarhoşluğunda kalbe tam iman girdiği için devamlı la ilahe illallah, Muhammed Resulullah, la ilahe illallah, Allahu Ekber kebira, hasbunallah. Bak ne oluyor? O onlar yavaş yavaş onlar şey yapmaya başlıyor.
Kimi insan var, Risale-i Nur okuyor adam şeyde. Öyle nur talebeleri var. Adam o ameliyattan çıktığı zaman adam birinci sözden bir başlıyor. Ey insan, bilir misin nereye gidiyorsun? Nereye sevk olunuyorsun? Dünyanın bin sene mesut hayatı, cennetin bir saatine mukabil gelmeyen, o cennetin dahi bin seneti bir saat rüyeti cemalluğa gelmeyen hayata gidiyorsunuz diye adam bağırıyormuş. Şeyde ya, sarhoş, şey sarhoşluğunda, hapis, şöyle, e, narkoz sarhoşluğunda bağırıyor böyle. Bu adam neyle gider abi? Neyle gider? İmanla gider. Cenab-ı Hak cümlemize böyle gitmeyi nasip etsin. Bir adam ömrü hayatını o Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş devamlı bunu bağırıyor. Arada tamam olabilir de devamlı böyle artık içine girmiş. Bu adam son nefeste nasıl gider abi? Ya onun için Bediüzzaman diyor ya, en büyük mesele kalpteki imanı kuvvetlendirmek. Dilde değil bak, dil. Dilde herkes Müslüman ha. Öyle diyor. Dilde hepimiz Müslümanız. Oo Müslüman, Müslüman. Ama kalpte bak. Kalpte var. Allah, Allah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe, kainatı okumak. İşte ah, Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin abi. Ya çok önemli. Ya sen ne olacak? Dünya serveti senin olsun, neye, neye yarar yani? Ya demek ki bilhassa Müslümanların başına öyle bir hadise, öyle bir dava açılmış ki e, her adam eğer Alman ve İngiliz kadar kuvveti ve serveti olsa ve aklı varsa o davayı kazanmak için billa tereddüt sarf edecek iman vesikasını. Geçelim. Herkesin iman mukabilinde iman muku bu zemin yüzü kadar bağlar. İman mukabilinde en az insana diyor dünya kadar bir yer verilecek. Bağlar ve kasırlar ve müzeyyen baki ve daimi bir tarla mülkü kazanmak veya kaybetmek davası başına açılmış. Eğer iman vesikasını sağlam elde etmezse kaybedecek. Bak, iman vesikasını elde etmezse demedi ha, sağlam elde etmezse. Peki biz niye bu kitapları okuyoruz?